bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun onuncu haftasında oynanan Karabükspor Galatasaray maçındayız. otuz bir Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz günü Yenişehir Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Murat Ilgaz.
Ve maç sabahı. Demir çelik fabrikasıyla ünlü, sanayinin kalbinin attığı Karabük'teyiz. Kentte ve stat çevresinde büyük bir hareketlilik yaşanıyordu.
Gel, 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 gel. Gel.
Herkes akın akın ilk kez bir gece maçının oynanacağı Yenişehir Stadı'na koşuyordu. Stat çevresinde pişen hamsi sudan ucuzdu.
yüz bin lira. Ya burası İstanbul değil, burası Anadolu.
Önce hakemler geldi stada. Sonra ev sahibi Karabükspor, ardından Galatasaray gözüktü. Stadın içi de bir hayli hareketlenmişti. Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yıl coşkusu bitmemişti Karabük'te.
Tabii kazanmak istiyoruz çünkü bizim de şiddetle üç puana ihtiyacımız var. Karabük'ün de var. Ee, iyi olan kazansın diyor.
Bu da ikinci maçımız ve ilk gece maçımız. Buradan iyi bir skorla ayrılmak istiyoruz.
Yenişehir Stadı'nın ışıklandırılması nedeniyle havai fişek gösterisi vardı.
Bu güzel günde seyircimizin önünde Galatasaray buradan elini boş göndermek için bütün gayretimizi sarf edeceğiz.
E, hazırız. Bugün kadroda enteresan bir kadro olacak sanırım. E, onun için üç puan alıp İstanbul'a dönüp Rosenborg maçımıza bakmak istiyoruz.
Düşündüklerimizi sahaya yansıtabilip maçı kazanmanın, olmazsa berabere kalmanın, yani en azından yenilmemenin yoluna bakacağız.
Seyirci bu işi iyi biliyordu.
Hacı alacak. Hacı üç sıfır.
Karabük'te e, ligde güzel işler yapıyor. Galatasaray'da çok cephede savaşmanın verdiği bir bıkkınlık, yorgunluk var gibi.
İçeri veya dışarı bizim mantalitemiz hiç değişmiyor. Bu Şampiyonlar Ligi maçı önceleri biraz zorlanıyoruz. İnşallah bugün öyle bir şey olmaz. Hem üç puanı hem morali alır gideriz.
Murat Ilgaz işaretini verdi ve karşılaşma başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kaptan Tugay. Seyit var karşısında. Hasan. Ortasını yaptı. Ceza sahasına uzak direğe. Filipescu geldi gerilerden. Filipescu. Karşısında İbrahim. Ortası ceza sahasına. Sedat. Emre. Emre yerde ve serbest vuruş. Çok tehlikeli bir nokta. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Maçta dördüncü dakika içerisindeyiz. Ceza sahası ön çizgisinin yaklaşık bir metre dışı. İşte faul pozisyonu ekrana geliyor. Emre, hakem Murat Ilgaz'ın hemen önünde gerçekleşen bu olayda karar serbest vuruş. beş kişilik bir baraj. Hakem Murat Ilgaz biraz daha geriye çekiyor. Şevki kalesine dikkatli. Çok tehlikeli bir nokta. Hakan bıraktı. Hacı vurabilir. Tugay geride. Murat Ilgaz barajı uyarıyor. Hacı geliyor. Hacı'nın vuruşu ve gol! Galatasaray bir sıfır öne geçti, gol Hacı. Maçta henüz beşinci dakika. Hacı'nın golüyle Galatasaray Karabük'te bir sıfır öne geçiyor.
Hagi'nin bu sezon ligde attığı altıncı gol. Frikiklerin ustası Hagi topun gerisindeydi. Ve Hagi'nin vuruşu işte ekrana geliyor. Hagi. Hagi kaleye gönderiyor. Ve top ağlarda Galatasaray bir sıfır önde Karabükspor karşısında. beşinci dakika Hagi'nin golü. Seyit, Hakan'ın presi var. Savunmanın en gerisinde Abdül. Dönüyor Şevki'ye. Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Erdoğan. Fatih. Hagi. Hagi. Hagi kaleye gönderdi. Şevki son anda. Son anda mükemmel bir vuruş Hagi'den. Hagi Şevki'nin ileride olduğunu gördü. Aşırtma bir vuruş. Son anda topu kornere çeldi Şevki. Köşe vuruşu kullanıyor Galatasaray. Popescu yükseldi. Savunma uzaklaştırıyor Filipescu. Kim Yong. Kim Yong. Taç. Galatasaray'ın. İşte Galatasaray'ın golü. Maçta beşinci dakika. Usta ayak Hagi çok sert vuruyor. Hagi golden sonra bir kez daha yokladı Karabükspor kalesini. İşte tecrübeli kaleci Şevki. Tugay. Popescu. Tekrar Tugay. Hasan Şaş. İlkan'ı geçti. Hasan Şaş. Hagi. Hasan Şaş ver kaçı. Hasan Şaş ceza sahasına uzak direğe. Hakan yükseldi Şevki. Ufuk. Sağ kanatta atağa katılan Filipescu. Hakan. Bir topuk pası yapmak istedi. Filipescu olmadı. Taç. Serkan. Offside yok. Erdoğan ceza sahasında. Erdoğan Taffarel'in üstüne vuruyor. Direkten döndü. Atak devam ediyor. Vuruş üstten dışarı gitti. Karabükspor mutlak bir gol kaçırıyor. Maçta yirmi birinci dakika. Erdoğan ceza sahasında Taffarel kalesinden çıkıyor. Vuruş üst direkten geri geldi. Bir başka açı. Erdoğan Taffarel'i geçen top üst direkten geri dönüyor. Hasan Şaş kaleye baktı. Sağ kanada Filipescu'ya. Filipescu orta ceza sahasına Hakan yükselemedi.
Yardımcı hakem kale vuruşunu işaret ediyor. Hacı. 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 Sol iç boşlukta kendine koridor buldu. Hacı ceza sahasında. Hacı topu hala kendisinde, yerde kalıyor. Hakem oyunu devam ettiriyor. Murat Ilgaz Popescu'yu yanına çağırıyor. Karşılaşmada ikinci sarı kart. Galatasaray'da Rumen oyuncu Popescu çıktı. Hacı kendi yarı alanından aldığı topla rakip ceza sahasına kadar sokuldu. Topun gerisinde Hacı. Üç kişilik Karabükspor barajı. Hacı. Hacı yerden Ufuk'a doğru attı. Ufuk vuruşu Abdül'den sekiyor. Kale sahasında kafa vuruşu kaleye doğru gitti. Ve top yandan dışarı çıktı. Hacı. Hacı'nın topuk pası Filipescu. Okan. Okan Hasan'a. Hasan ceza sahasında. Hasan Şaş. Hasan yerde. Top dışarıda. Kale vuruşunu işaret ediyor Murat Ilgaz. Kim Yong. Halilovic ceza sahasında. Ortaya doğru çevirdi. İlkan gerilerden geldi. İlkan ceza sahasında. İlkan'ın ortası içeriye Taffarel. Taffarel hemen eliyle Hacı'yı görüyor. Hacı Hasan Şaş'a doğru attı. Hasan Şaş ileride bir tek Hakan Şükür var. Hacı. Hacı Galatasaray çoğalmaya çalışıyor. Hacı. Hacı İlkan'dan sıyrıldı. Hacı Abdül'den de sıyrılıyor. Hacı ceza sahasına sokuldu. Hacı aşırtma bir vuruş ve mükemmel bir gol Hacı. Hacı, Hacı, Hacı. Galatasaray iki, Karabükspor sıfır. Hacı şov yapıyor. Galatasaray'ın tecrübeli oyuncusu Hacı topu yine kendi yarı alanından aldı. Sol kanatta, sol içte çok şık hareketlerle ceza sahasına kadar sokuldu ve ceza sahasında sağ ayağıyla mükemmel bir vuruş çıkardı Hacı. Galatasaray kırkıncı dakikada farkı ikiye çıkartıyor Karabükspor karşısında. İşte Hacı'nın golü. İki oyuncu arasından sıyrılıyor. Sağ ayağıyla aşırtma bir vuruş. Gürkan. Gürkan. Halilovic'e. Halilovic. Gürkan'a çarpan top. Erdoğan. Gürkan ceza sahasında. Top dışarı gidiyor. Yardımcı hakem korneri işaret etti. Popescu. Gürkan. Erdoğan. Tekrar Gürkan ceza sahasında Popescu ayak koyuyor. Hacı'nın sol eli bandajlı. Galatasaray atağı Emre. Emre. Emre aşırtma bir vuruş. Şevki son anda.
Galatasaray maçın başından beri böyle üçüncü kez pozisyon buldu. İki kez Hagi ile ki biri gol oldu. Şimdi de Emre ile aşırtma bir vuruş. Şevki topu son anda kornere çeliyor. Emre ceza sahasına seken top, bir röveşata denemesi, daha doğrusu voley denemesi. Rakibin yüzüne gitti. Okan'ın ayağı. Abdül yerde kaldı. Voley vurmak istiyor ama top yerine ayağı Abdül'ün yüzüne gitti. Şanssız bir an. Tabii ki Okan da isteyerek yapmıyor bunu. Tolunay, Tugay top çeviriyor Galatasaray. Hagi. Arif şimdi topu önünde buldu. Arif ceza sahasında. Arif sokuluyor. Arif'in vuruşu savunmadan geri geldi. Çok önemli bir şans Galatasaray adına. seksen beşinci dakikada bir anda Arif çaprazdan kaleci Şevki ile karşı karşıya kaldı ama pozisyonu değerlendirmekte gecikti. Serkan. Gürkan'ın pası. Sol çizgide Fatih. Taç Karabükspor'un. İbrahim. İbrahim ceza sahasına doğru gönderdi. Seken top Popescu. Kim Jong. Kim Jong kaleye vurdu, üstten dışarı gitti. İşte Kim Jong. Fatih. Hagi. Hagi. Dört oyuncu var ileride. Hagi kaleye doğru gönderiyor. Out. Maçın yıldızı Gheorghe Hagi. otuz üç yaşındaki Hagi de bitmeyen, tükenmeyen bir enerji. Bugün mükemmel oynadı Hagi. Çok klasik iki gol attı. Galatasaray duraklama dakikalarında Karabükspor karşısında iki sıfır önde. İbrahim, Ufuk, Arif. Galatasaray çok adamla geliyor. Arif. Hakan kaçtı. Şimdi Hakan'a. Ceza sahasında Hakan Şükür. Ortaya Arif'e kafa vuruşu ve gol! Arif ve üç sıfır oldu. Arif doksanıncı dakikada topu ağlara gönderiyor. Galatasaray Karabük'te farkı üçe çıkartıyor. Ve Arif'in kafa golü. İşte Arif, Hakan Şükür, tekrar Arif ve doksanıncı dakikada Arif'le gelen gol. Galatasaray üç, Karabükspor sıfır. Karabük Yenişehir Stadında Kara Galatasaray üç farklı üstünlüğü yakaladı.
Galatasaray yükleniyor. Hagi sol kanada doğru. Ceza sahasında tehlike, vuruş ve yandan dışarı giden top Tugay. Fatih Terim kızıyor oyuncusuna. Şevki'nin müdahalesi var. Köşe vuruşunu kullandı Galatasaray. Hagi. Son dakikalarda Karabükspor durdu. Galatasaray Karabükspor kalesinde üst üste pozisyonlar buluyor derken son düdük çaldı. Son düdük Galatasaray'ın üç sıfırlık galibiyetini ilan eden düdük. Maçın sonucu Karabükspor sıfır, Galatasaray üç.
Neticede mağlup olduk. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ya rakibimizin gücü belli işte. Ya elimizden geleni yaptık ama sonuç bu işte. Galatasaray çarşamba günü başarılar diliyorum.
Zor bir maç oldu. üç gollü üç puan aldık, sevinçliyiz.
üç haftadır hakem faciası yaşıyoruz. Bilmiyorum, bugün benim gördüğüm ilk pozisyonda hiçbir şey yoktu. Zaten ilk dakika golü yiyince direnme şansımız kalmıyor.
Tabii ki Galatasaray bizim rakibimiz değil. Biz kendi e, rakiplerimize bakıyoruz. Ama bu maçtan en azından bir puan almayı çok istiyorduk. Olmadı.
Hagi Galatasaray futbol takımı için çok önemli bir futbolcu. Kişilik olarak her şeyden önce çok önemli bir değer. E, futbolculuğu zaten tartışmaya, söylemeye bile gerek yok.
Bugün bir baktık ki bir Hagi seyrettik. Hakikaten büyük futbolcu. Adeta resital yaptı sahada.
Evet, iki golü de çok güzeldi. Hagi'ye ait goller gibiydi. Bir tane daha denedi, olmadı. Emre aynı şekilde. Hakan Arif kombinasyonu, kombinesi de çok iyiydi. Yani güzel.
Bu akşam üç point. Ben iki gol yap, yaptı. Çok güzel, çok mutlu.
İki gol bebek için mi?
Bebek. Takım, takım da. <laughs> Bebek aynı, hepsi.
Galatasaray kafilesi stat'tan çıkışta alkışlarla uğurlanıyordu ama Karabük şehir merkezinin çıkışında taş yağmuruna tutuldu.
Şuraya bak ya, bu ne ya? Şuraya bak ya.
Her taraftan, her taraftan taş, her taraftan taş yağıyor.
Tamam. Hocam siz beni, hocam beni. Hocam beni.
Nerede o?
Hocam benim, benim. Tamam tamam. Kendinizi koruyorsunuz. Oğlum. Az bir dakika, siz hareket etmeyin, ben ekibi dizeyim. Bir dakika dur. Geç abi. Geç. Çıkın.